Burada mı? Eyvallah. Hadi gönderelim o zaman.
He? Maşallah var. Maşallah. Ama hepsi güzel bunlar. Orada şey görüyorlar ya. Güreştiler şimdi.
Evet, artık yavaş yavaş güreşimizin sonuna geliyoruz. O yüzden hem güreşte hem de komitede bize yardımcı olan değerli sponsorlarımıza bir kez daha cani gönülden teşekkür ediyoruz. Şimdi sadece bizlere değil, kolay değil bu işleri yapmak. Benim buraya gelmeme vesile olan öncelikle dernek başkanımız ve dernek yönetimine, ana sponsorum Fevzi Altıntaş, Fevzi Altıntaş ve Alışman Altıntaş kardeşime, yine Aytekin Altıntaş kardeşime teşekkür ediyorum. Şahin Market Arif Şahin ve Dursun Karademir kardeşime cani gönülden teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Devam ediyoruz.
Ya kolu kendi kolu. Kendi kolu.
Evet, yine gerçekten bizleri onur eden, hiçbir, hiçbir malını istemeden bizleri destekleyen kardeşimiz Abdülkadir Zafer Milli Şenlik Ağası Abdülkadir Er Yiğit hocamıza çok teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.